Ortalama 64 kadans, 127 nabız, 722 metre toplamışım çiçek. En fazla 40 kilometre yapmışım. Hızla işimiz yok zaten. Bizim işimiz tırmanmak. Kışın ne yapılır? Soğukta tırmanılır. Tırmanırsan ısınırsın. Vücut sıcak kalır. Basit bir denklem. 3 saat 3 dakika sürmüş. Ben eve gidene kadar 3 saat 10 dakika olabilir sürüş. Mühim değil. En fazla 594 rakama çıkmışım. Doğru olabilir. Bilmiyorum. En yüksek nabız 189 doğal. Turunç yokuşunda hissettim. Sanki.
8'de yılanı
Buralarda Ace Pro 2 çok iyi kayıtlar alabilir. Bakalım, merak ediyoruz. Dayanamadım. Bisikletçi paketini sipariş edecektim ama sırf bataryası için bundle pack'i verdim. Sipariş olarak. Battery bundle. Ne haber, yaşıyor mu? Yok. Allah'ım ya. Tövbe estağfirullah. Fener'in maçı kaç kaç? 3-1 mi 2-1 mi? 2-1'miş. Abdülkadir.
O yani hani geliyorsun ya bak ben.
Mert Müldür.
En-Nesyri isabetli pas çıkaramadı, özür diledi arkadaşlarından.
Vunox. Anam babam geç Bunları bir kalemde bilirim ben yaptığımı. Oh. Ha, gelene bak gelene. Kız. Dur orada. <laughs> Enerji patlaması yaşıyor. Mutluluktan. Rotasını şaşırmış şekilde koşuyor. Hareket ediyor. Şu an hava 10 derece. Anımsadığım kadarıyla. Ama götürüyor. Kışlık forma tek başına götürüyor. Termal içliğe falan hiç gerek yok.
Sürüş 44-45 kilometre. Gayet tatlı. 3 saat çok iyi. Bol tırmanışlı. Şahsen ben tatmin oldum. Bu akşam mesut bir şekilde uyuyabilirim. Duracağım ben. Arkamdan gelen varsa. Adamlar yaralı. Sahilde şarkı dinliyorlar. Sürüşün sonuna geldik. Sürüş kabaca 45 kilometre. Verileri birazdan bir daha okuruz. Şu kavşaktan geçelim. Sol boş, sağ da boş. Her yer boş. Ortalama 13,7 kilometre hızla. Ortalama 64 kadans. Ortalama 127 nabızla. 45 kilometreyi kat ettik. 724 metre tırmanış topladım ki çok tatlı. Şahsen mutluyum. Tatmin oldum. En yüksek hızım 40,5 kilometre.
Oh. 3 saat 15 dakika sürdü sürüş. En yüksek nabız 190. En yüksek rakımda 594. Tadı çıktı. Haftayı iyi kapattık. Yıla da güzel başladık. Yeni ruble zincir işini görüyor. Parasını hak ediyor. Sürüş keyfimi arttırdı. Yalan değil. O açıdan yeni haftada, yeni bir videoda, başka bir şehirde görüşmek üzere. Öpüyorum yanacıklarınızla.